Aslan aga boş boş oturuyoruz, gidelim kamp yapmaya bari.
Nereye gideceğiz be Hüseyin? Var mı bildiğin yer?
Olmaz olur mu be? Sen bana bırak.
Hadi gidelim bakalım be.
Tamam ben alacağım malzemeleri Aslan aga.
Hüseyin öldürme sakın bizi yollarda ey.
Atla hadi be Aslan aga, boş muhabbet yapma. Abi kızan mısın sen Hasan aga? Arkada ne işin var?
Kes tıraşı be ey. Sarhoşsun amına kodum, korkuyum.
Ah be Hasan aga, yok hayır senden be.
Gelmedik mi daha be? İki saattir yoldayız ey.
De geldik be, sağdan gireceğim şimdi. Aslan aga nasıl manzara be?
Güzel yermiş be Hüseyin. Bir dahakine de buraya geliriz.
Geliriz be, ne olacak? Ama hava kararacak şimdi, ateşi yakmak lazım.
Ama Hüseyin bu yeşil pezevenk gene gelmiş buraya be.
Kim o be ya?
Te orada be, baksana.
Ah siktir ona be. Gerçekmiş ya bu.
Ey ne yapıyorsunuz bakayım be tevekkeller.
Ulan bir rahat yok amına kodum, burayı da mı buldum be ya?
Aslan aga ne yapıyorsun bakayım be? Bu sefer ben getirdim içkiyi uzaydan.
Hayret amına kodum be, getir de içelim bakalım nasıl bir şeymiş o.
Dur bir dahaki bölümde içireceğim ben sana ondan.